Verelim.
Şimdi yani hepimiz biliyoruz Türkiye'de ana partilerden koparak kurulan onlarca parti var. Bunun ötesinde bugün siyasette işte Yargıtay'ın listesine bakarsanız Akşener'in partisi 87. faaliyette olan parti. Bugün baktım hatta ya kaçıncı diye. Dolayısıyla bugüne kadar yani bütün dönemlerde özellikle 80'lerde 90'larda bu çok daha artmıştır. Ana partiden bölünerek kurulan partiler. İki tane başarı örneği var önümüzde. Birisi Cumhuriyet Halk Partisi'nden koparak kurulan Demokrat Parti. Birisi de Fazilet'in kapatılmasının ardından tekrar onun devamı olan partiye değil de kendi adıyla kurulan AK Parti. Başka Türkiye siyasal hayatında yani çok böyle medya destekleriyle kurulan partiler olmasına rağmen başarılı olamadığını görüyoruz. Yani hatırlayalım çok yakın dönemde 90'ların sonunda DYP'den, Doğru Yol Partisi'nden ayrılan Hüsamettin Cindoruk'un kurduğu Demokrat Türkiye Partisi'ni hatırlayın. Nasıl alayı valayla pazarlandığını. Tam da bu partiye benzer, yani Akşener'in partisine benzer. O da bir
İsmail Cem'in bir partisi vardı.
onu da söyleyeceğim. Emekli bürokratlar ve emekli siyasetçiler partisiydi. Çünkü şöyle oluyor bu tip partiler. Bürokraside işte emekli olan, bir siyasette kendine yer bulamayan ya da işte daha önce siyaset yapmış eski siyasetçilerin ya kendi partilerinde yer bulamadığında, yani kariyerist, emekli insanların motivasyonuyla kurulan partiler aslında. Yani şeyi hatırlayalım, sen hatırlattın, İsmail Cem'in Yeni Türkiye Partisi'ni yine Demokratik Sol Parti'den ayrılan seçime girmeden önce %40'lar gibi medyada böyle şişirilmiş bir havayla pazarlanıyordu. Seçim sonucunda %2 ya da %3'lük bir sonuç elde etti. AK Parti döneminde de benzer bir sürü hareket çıktı. Yani sadece geriye değil. Cumhuriyet Halk Partisi'nden Yaşar Nuri Öztürk'ün partisi, Adalet ve Kalkınma Partisi'nden ayrılan Akşener'in Türkiye Partisi, yine son dönemde Emine Ülker Tarhan'ın Anadolu Partisi miydi? Herhalde Anadolu Partisi'ydi.
Anadolu Partisi. İsimlerini bile hatırlamakta zorlandığımız partiler.
Bunların hiç yani
Abdüllatif Şener bir de o da parti kurdu.
evet, Türkiye Partisi'ydi.
Akşener dedin ama Abdülatif Şener'i kastediyordun herhalde.
Abdüllatif Şener'di.
Evet.
Dolayısıyla yani biz bunları çok gördük. Önümüzdeki programlarda tartışacağız. Benim bugün şeyi de izledim televizyondan. Biraz da baktım. Bunun üzerine de işte bir analiz de okudum bugün ve yakın bir dönemde SETA'dan çıkacak. Dolayısıyla da ben Türkiye siyasetinde Akşener'in hareketinin öyle merkeze falan gelemeyeceğini, sadece Serdar'ın dediği bir Cem Uzan etkisi belki o da yaratabileceğini düşünüyorum.